Merhaba Uzak Şehir hayranları. Dizimizin ikinci sezonuna doğru ilerlerken fragmanlarda gördüğümüz şok gelişmelerle dolu bir dönem bizi bekliyor. Öncelikle Cihan'ın Alya'ya olan aşkını artık herkesin önünde ilan etmesi hikayenin dönüm noktası olacak gibi görünüyor. Fragmanlarda duyduğumuz o çarpıcı replik, "Ben Alya'yı seviyorum." Cihan'ın duygularını gizlemeden ortaya koymasını simgeliyor. Artık Cihan ve Alya ikilisi karşılarına çıkan her engeli aşmak için birleşmiş durumda. Bu çift adeta bir duvar gibi duracak ve rakiplerini ezip geçecek. Ancak bu yolun başlangıcı hiç de kolay olmayacak. Aile dinamikleri, geçmiş sırlar ve bölgesel gerçekler onların mutluluğunu sürekli tehdit edecek. Tabii ki en büyük engellerden biri Sadakat karakteri. Sadakat, Cihan ve Alya'nın ilişkisine karşı çıkmak için elinden geleni yapacak. Fragmanlarda aa, ima edilen aile içi çatışmalar da onun bu rolünü güçlendiriyor. Sadakat'in muhalefeti sadece duygusal bir direniş değil, aynı zamanda Albora ailesinin geleneklerini koruma çabası olarak yansıyacak. Fakat asıl yıkıcı darbe Cihan için Sadakat'ten değil, Nare ve Şahin'den gelecek. Onların herkese karşı gelerek yaptıklarını ilan etmeleri ve bu mücadeleyi sürdürmek için verdikleri çaba Cihan'ı derinden sarsacak. Çünkü o, Bora'nın katilinin ölüm emrini veren kişinin Ecmel olduğuna inanıyor. Ecmel'in Şahin'in babası olması ise işleri daha da karmaşıklaştırıyor. Bu bağlantı Cihan'ın Nare'ye karşı tavrını sertleştirecek ve belki de intikam dolu bir hesaplaşmaya yol açacak. Düşünün, Alya, Kanada'dan Mardin'e gelip ölen eşinin vasiyetini yerine getirmeye çalışırken Cihan'ın baskısıyla karşılaşıyor ve şimdi aşkları bu sırların ortasında filizleniyor. İkinci sezon fragmanında gördüğümüz o mezar sahnesi, bu mezarda yatan Boran Albora değil, benim kocam. İşte tam da bu sırların patlamasını işaret ediyor. Bora'nın ölümüyle ilgili gerçekler ortaya çıktıkça Cihan'ın öfkesi Nare ve Şahin'e yönelirken Alya'nın pozisyonu daha da zorlaşacak. Aileler arasındaki bu çekişme, ailemiz ne yaparsa yapsın bizi ayıramazlar sözleriyle vurgulanıyor. Ancak e, Ecmel'in rolü Şahin'in Şahin'in babası olarak tüm dengeleri bozabilir. Cihan, kardeşinin ölümünden sorumlu tuttuğu bu adamla yüzleşirken Nare'ye olan sert tutumu belki de yeni ittifaklar ya da ihanetler doğuracak. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Cihan ve Alya'nın aşkı bu sırların arasında ayakta kalabilecek mi? Yoksa Ecmel'in gölgesi her şeyi yok mu edecek? Nare ve Şahin'in cesur adımları diziye yeni bir soluk getirirken Sadakat'in engelleri nasıl aşılacak? Eğer fragmanlardaki gerilim gerçek bölümlere yansırsa on beş Eylül'de yayınlanacak yeni bölümde büyük sürprizler bizleri bekliyor. Daha fazla analiz, spoiler ve tartışma için takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda buluşalım.